Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir önceki videonun ikinci partını çekeceğimi söylemiştim. Bilinçaltının bize nasıl hizmet ettiğiyle ilgili. Bu seferki başarı hikayem, bir önceki de parayla ilgili anlatmıştım. Bu seferki başarı hikayem ise kendimdeki en büyük blokajı gözümün önüne nasıl serdi bunu anlatacağım. Çünkü beni biliyorsunuz, ben bilinçaltımı sürekli temiz tutmaya çalışan, bazı şeylerden uzaklaşıp kendini inzivaya da çekebilen bir insanım. Ve bununla ilgili 3D'de bulaşmadığım konularla ilgili merak etmeyen vesaire bir insanım ama doğal olarak insanım. Ve benim de bazı olaylardan gördüğüm, ettiğim şeylerden bir takım blokajlar yaratabiliyorum. Ve en çok bu ilişkilerle ilgili, insan ilişkileriyle ilgili belli bir yere kadar getirip belli bir yerde yani hani hiçbir sebep yokken bir şeylerin bir şeye bağlanamaması durumu benim canımı sıkıyordu ve bunun sebebini bir türlü bulamadım. Yani nasıl bir inancım var ki benim? Ya da ben ne yapıyorum da tamam bir yere kadar getiriyorum, gayet güzel gidiyor her şey. Ama bir yerde takılıyor yani, bir yerde tık atmıyor yani, gitmiyor öteye. Ve ben sürekli kendimi yenilemek durumunda kalıyorum. Kendime bakıyorum mesela, kendime soruyorum. Ve benim biliyorsunuz bu yaz döneminde çalışmadığım süre içerisinde bir önceki videoda anlattığımda aynı zamanda bir inziva dönemiydi. Bu inziva döneminde neler yaptım, neler ettim vesaire falan filan. Bunları kafamda kurguladım. Fakat hala görmek istemediğim, görmediğim bir nokta vardı. Ve ben bilinçaltıma bunu söylüyordum. Yani bana bu blokajı göster. Yani bana bir şeyler önüme ser. Yani gerçekten hani kötü de olsa, bak yani olay kötü de olsa, iyi de olsa ben bunu görmek istiyorum. Bu blokajı görmek istiyorum ve bunu bana ser. Bunu bilinçaltınıza bu tarz emirler vermek zorundasınız. Eğer ki blokajlarınız hakkında, neyin yanlış gittiği hakkında şüpheleriniz varsa kendinize ilgili, bunu size için şey yapıyor. Yalnız tabii benim kodlarımda ben mutsuz olan yaşamam, mutsuz olan diye bir şey yoktur. Her şey bana bir şey öğretir. Çok canım yanmaz, canım yakacak şeylerden uzak durur insanlar vesaire gibi kodlarım da olduğu için bilinçaltı bunu çok soft bir şekilde yapıyor aslında benim için. Bana gösterdiği şeyde. Evet, bazen hani eğer blokajım bana acı verici bir blokajsa, mesela atıyorum birini seviyorum ve erkekler aldatıra inanıyorum ve bunu onun aldatarak göstermesi lazım. Ama bunu bile çok naif bir şekilde yapıyor yani hani o kadar naif gidiyor ki olay. Yani ben o olay yani diyor ki hani bak ben sana gösterdim, artık biliyorsun. Tamam şimdi bunu bu kadar şey yapma bak o çünkü benim kayıtlarım öyle çalışır ya. Bu kadar buna takılmıyoruz. Tamam gördüm ne var? Erkekler aldatıra inanıyorsun. Tamam bunu değiştir. Şimdi bu şekilde ben böyle sorgularken bak şimdi nasıl önüme serdiğini anlatacağım size durumu. Dedim ki bunu bana göster yani ben bu blokajı Bir şekilde bulmam lazım çünkü bir yerde takılıyorum. Aslında bu blokaj bana canım evrimim tarafından bu 4 ay boyunca sürekli söylendiği halde ve tabii ben 4 ayda bunun benim bir blokajım olduğunu düşünmediğim için ve kendimi haklı gördüğüm için ısrarla reddedip bir de sinirlendiğim anlar olmuştu. Canım evrimim, seni öpüyorum. Konuştuk <laughs> zaten olaydan sonra evrim diyor ki sonunda, sonunda yani. Çünkü insanlar size bir habercidir aslında arkadaşlar. Kardeşimle biz arada böyle eğlencesine tarot falan bakıyoruz, eğleniyoruz vesaire falan filan. Birbirimize diyorum ki güzel bir şey söyledi, günümüz güzel geçsin falan diye böyle. Biliyorsunuz ben tarot da hani bilinçaltı okuması da çok iyi yaptığım için tarotta bu şekilde bakıyoruz. Ve kardeşimin iş hayatıyla ilgili şeylere bakıyorduk. Bana şöyle bir şey söyledi işte. Ben biliyorsunuz astroloji evet bir bilim ama işte retroymuş, oymuş, buymuş falan ben buna çok inanan bir insan değilim açıkçası. Yani beni etkileyeceğine inanan bir insan değilim. Ama 100% etkiliyormuş. Bu enerjisel manada da yani iyi kafanın içinde ne varsa o yönden iyi vuruyormuş. Yani eğer ki mesela kafanın içi kötü kayıtlar varsa o enerjiler sende başka türlü şey yapıyormuş. Adını sen söyle, başka yönlü çalışıyormuş. Yani kötü enerji olarak vuruyormuş. Ama kafanın içi iyiyse o retrodan bile iyisini almayı başarıyormuşsun ya da işte şeyini. Bunları falan da aydınlanmış oldum. Neyse kardeşim anlatırken bana dedi ki işte ben zaten dedi böyle blokajların falan olduğunu çok iyi biliyordum. Çünkü dedi benim dedi bilinçaltı kayıtlarımda şöyle bir şey var dedi. Ben dedi işte bilinçaltı kayıtlarımda dedi işte kuzey ay düğümüm benim bir şey de dedi. Güney ay düğümüm benim bir şey de dedi. Bak ben o kadar astrolojiden çok alakasız bir insanım ki kuzey ay dönümü, güney ay düğümü neymiş bunu bilmem imkansız bir şey benim yani. Benim için sadece çünkü beyin var. Ve ben dedim ki yani bu dedim kuzey ay dönümü ne oluyor ki hayırdır falan filan dedim. Dedi kuzey ay dönümü dedi gitmen gereken noktayı anlatır. Güney ay dönümü düğümü ise kendini güvende hissettiğin, zaten başarıları elde ettiğin ya da gölge yanlarını yaşadığın ve bu konuda kavrulduğun noktayı anlatır dedi. Ben dedim ki Allah Allah dedim benimki neymiş acaba falan filan. Ondan sonra benimki kuzey ay dönümü koç, güney ay düğümüm terazi. Oradan böyle bir şey yaptım. Dedim ki bir video izleyeyim ya. Hani yani neymiş bu? Yani ne anlatıyormuş? Benim gitmem gereken nokta neymiş? Ve arkadaşlar bana birkaç video izledim. Dedim ki yani blokajımın böyle önüme serilmesi. Şunu anladım ki ben hiçbir zaman hiçbir insana istediğim hiçbir şey söylemiyorum.
Kesinlikle söylemiyorum. Karşı tarafın bir şeyleri ben söylemeden anlamasını bekliyorum. İstediğim şeyleri özellikle ve istediğim şeyleri söylemediğim için karşı taraf yapmadığı zaman ise bunu bir blokaj olarak kabul edip kendimde bir problem olduğunu düşünüyorum. Ama aslında şunu anladım bunu okuduktan sonra. Ben bir iş istediklerimi ve orada aynen şöyle diyordu. Yani bak işte o kadar işte videoyu bile bilinçaltına öyle bir seçiyor ki sana bu göstermek için. Diyor ki istediklerinizi söylemeye başladığınız zaman, yani terazinin o naifliğinden yararlanıp da söylemeye başladığınız zaman istediklerinizin daha hızlı olduğunu göreceksiniz diyor. Şimdi mesela benim için bu ilişkiler açısından bir sıkıntıydı. Çünkü niye? Ben erkek arkadaşıma dahil istediğim bir şeyi söylemeyen gruptayım. Yani şu inancım var benim. Ben söylemeyeceğim. Ben söylemeyeceğim, o anlayacak ama bir şekilde. Çünkü ben beynimde bunu düşünüyorum. Evet, ben bunu düşünüyorum ama o insana ben herhangi bir şey sormadığım için ya da o insana herhangi bir bilgi vermediğim için karşı tarafa ne istediğimle ilgili. Okay, bu baskı yapmak olarak değil. Mesela ben ilişki istiyorum demiyorum. Ben bunu demediğim için karşı tarafta doğal olarak ne kadar ilişkiye yatkın da olsa, ilişkiye meyilli de olsa bir şekilde ben onu engellemiş oluyorum. Çünkü diyorum ki ha ben onu dinliyorum, dinliyorum, dinliyorum ama benim istediklerimi söylemiyorum. Yani ne yapıyorum? Otomatik olarak onun istediklerini ön plana çıkartıyorum. Diyorum ki yani o böyle istiyor ama ben böyle istiyorum ama ben bunu söylemeyeceğim ama o anlasın. Şimdi buna karşı tarafta doğal olarak karşı tarafı da bloklamış oluyorum. Şimdi bak bu benim önüme çok naif bir şekilde serildi. Ben bunu böyle bir konuşma ortamında ama Evrimcim bunu bana dedi ki ben sana senelerdir, ben sana 4 aydır söylemiyor muyum? Konuş diyorum, söyle ne istediğini diyorum, onu diyorum, bunu diyorum. Şimdi <laughs> şu anda bu aydınlanmayı yaşadın diye. Ama çünkü bunu yaşamam gerekiyormuş. Bunu da yani işte birinin size söylemesi, blokajınızı söylemesi, bazen yorumlarda da ben bunu yaşıyorum. Size karşı taraf söylediği zaman size inandırıcı gelmiyor. Yani kendi bir inanışınız olduğu için bu inanışa ters gitmiş oluyorsunuz karşı taraf bunu söylediği zaman. Ve diyorsunuz ki hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Ben böyle böyle düşünmedim. Ben böyle yapmadım. Ama işte bak ben de soru sormamamın başıma bunu açacağını hiçbir zaman düşünmemiştim. Ya da istediğimi söylemememin başıma bunu açacağını hiçbir zaman düşünmemiştim. Çünkü diyordum ki ben kafamda karar verdim. Okey eyvallah, o anlayacak bunu. Ama ben söylemediğim için karşı tarafta hiçbir şekilde bu konuda iletişime geçmediğim için, bak iletişimimde kapalıyım. Yani ben demiyorum ki karşı tarafa ben bunu istiyorum. İstediğimi hiçbir zaman söylemediğim için karşı tarafın istediğini alıyorum ve oradan onu düzeltmeye çalışıyorum sürekli. Bak o istediğini beğenmediğim için ya da istemediğim için, o istemediğim ortamda yaşamak için ne yapıyorum? Kendimi çekip çıkartıyorum ama söylemiyorum ki ben böyle bir şey istemiyorum. İşte ya da benim istediğim şey bu demiyorum. Bak benim blokajım buymuş. Bu ortaya çıktıktan sonra Şimdi bak çok rahatım. Bilinç olarak da inanılmaz o kadar büyük üstümden yük kalktı ki kafamda hiçbir soru işareti kalmadı. Ve şu an şunu uygulamaya koydum. Evet dedim, ben biriyle konuşurken ben şöyle şöyle istiyorum, şunu şunu istiyorum, şöyle istiyorum dedim. Ve bak bunu yapmaya başladıktan sonra farklı güzellikler de yaşamaya başladım. Gerçekten istediğim böyle frekanslara rahat girmeye başladım. Şey yapmaya başladım. Çünkü beni zorlayan kısım oymuş. Ben diyordum ki ben söylemeyeceğim kesinlikle. Ben hiçbir şey ağzımı bile açmayacağım. Karşı taraf böyle gelecek, böyle yapacak, böyle yapacak. Ama ben söylemedim ki hiçbir zaman. Yani hiçbir zaman söylemedim. Yani mesela ilişki yaşadığın insanla bile ilişkinin başından sonuna kadar ben hiç ağzımı açıp da ben şunu istiyorum demedim. Karşı taraf da bu yüzden istediğim şeyin ne olduğunu hiçbir zaman anlayamadı. Belki benim istediğim kıvamda, bak benim istediğim kıvamda olduğunu %100 eminim çünkü görüyorum. Diyorum ki yani hani adam bütün sinyalleri veriyor, bütün her şeyi söylüyor ama ben ağzımı açıp tek kelime bir şey söylemiyorum. İstediğim şey ne? Bundan bahsetmiyorum. Diyorum ki o anlayacak. Ben böyle davrandım, o anlayacak. Yok öyle işte bak. Kader bunu böyle ve diyor ki o alanı çözmediğiniz için yani blokluyorum ve ne yapıyor? O benmiş yani olacak şeyi bozmuş oluyorum otomatik olarak. Ama desem ki yani ben böyle böyle bir şey istiyorum, çözülecek olay. Karşı tarafın da kafasında soru kalmayacak. Okey? Bu da bilinçaltınıza bir şey sorduğu zaman arkadaşlar, kayıtlarınız doğrultusunda bilinçaltınıza soru sormaktan korkmayın. Ben ne beni blokluyor? Bana bunu göster demekten korkmayın. Okey? Bunu görmediğiniz sürece çünkü bu sizi engellemeye devam edecek. Engellemeye devam ettikçe de sizin isteğinize ulaşmanız zorlaşacak. Bak şimdi benim yaşadığım sıkıntı parayla ilgili, ben bu konuda sıkıntı yaşamıyorum. Niye? Parayla ilgili son derece şeyim. Ama ilişkilerle ilgili, insan ilişkileriyle ilgili istediğim şeyleri söylemediğim için ve bunlar nasıl oluyor biliyor musun? O bana böyle bak o bana bunu söylemişti. Ben orada bunu söyleyecektim ama söylemedim. Oluyor. Ve bu senin çok büyük blokajlar halinde geliyor sana ve bu böyle olaydan 2 sene sonra 3 sene sonra böyle aklına öyle bir geliyor ki yani seni zorluyor çünkü senin blokajın o. Sen hatırlıyorsun ve diyorsun, üzülüyorsun yani neden böyle bir şey söylemedim, niye bunu söylemedim, niye böyle yapmadım, niye onu yapmadım, niye böyle yapmadım. Ve gerçekten kişisel gelişim için ya bak belki bak doğru değil. O kaddı işte gattı bilmem neydi falan filan. Hani böyle işte teraziydi bak doğru olmadığını varsayıyorum. Bak hiçbir şey doğru olmasın. Bunlar baştan aşağı saçma bir şey olsun. Ama ben o videoyu izlerken kendimi gördüm. Neyi yanlış yaptım bana anlattı. Böyle böyle yaparlar, böyle böyle yaparlar, böyle yaparlar. Dedim ki ben, bayağı ben. Yani beni anlatıyor kadın. Beni izlemiş, video yapmış yani. Ve orada ben bunu gördüm. Bu bilinçaltının size bunu anlatma şeklidir.
Bu şekli, yani bunu soru sorduğunuz zaman gözünüze gelen şeyden korkmayın. Bu senin blokajını gösteriyor çünkü sana o konuda hizmet ediyor. Ve o konuda direnmeye çalışmayın, onu değiştirmeye çalışın bilinçaltınızda. Yani bunu değiştirdiğiniz zaman çünkü artık blokaj olmaktan çıkacak. Yani blokaj olarak da demeyin, yanlış inanış olarak deyin. Çünkü bu da benim yanlış inanışımdı ve bu blokluyordu beni. Bak şimdi işler daha bu şey yaptığımdan beri 3-4 gündür işler böyle bir bak soft'a oturdu yani böyle. Daha net istediklerimi elde ediyorum. Daha net alıyorum. Çünkü söylemeye başladım insanlara. Ben şöyle istiyorum, böyle istiyorum, şunu istiyorum, böyle istiyorum. Ha bunu nazik kibar bir şekilde söylüyorum. Yani kesinlikle kabaca söylemiyorum ama söylüyorum artık. Ve bu 3-4 gündür böyle bir softlaştı hayat yani. Böyle bir yumuşadı. Anlaştık. Umarım bu video size yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.